Bu görme engelli Çinli adam müzik aleti çalıp QR kodla para topluyor. Chen Klanı Akademisi'ndeyiz. Burası 1894'te Qing Hanedanlığı döneminde imparatorluk sınavlarına hazırlık için inşa edilen akademik bir tapınak. Şu anda Guangdong Halk Sanatları Müzesi'ne ev sahipliği yapıyor. Akademi 9 salon ve 6 avluya sahip toplam 19 binadan oluşan simetrik bir kompleks. İçerisinde ahşap oymalar ve çömlekler gibi Güney Çin sanat eserlerinden oluşan geniş bir koleksiyon bulunuyor. Chen Klanı Ata Salonu kompleksi geleneksel Çin mimarisi ve dekorasyon tarzını örneklendiriyor.